Sorunlar örgütlü güçle çözülebilir.
Örgütlü gücü sağlamak üye sayısının aktif katılımıyla mümkündür.
Nasıl gerekir? Ama düşük oran var.
Düşük oran var. Üyelik düştü. Çünkü üyeler, evet, burada maalesef Türk Tabipler Birliği'nin tutumuna güvenmiyor üyeler.
Bir şeye güvenmiyor o zaman bu üyeler.
Türk Tabipler Birliği'nin siyasi söylemleri, çünkü ama onların görüşüyle farklı, doğaldır diyecek ama biz siyasi örgüt değiliz. Biz meslek örgütüyüz. 1926'daki kanunla, Tababet-i Şuabat Kanunu'na 1953'te kurulmuş bir örgüt Türk Tabipler Birliği ve kamu kurumu aslında, resmi bir kurum. Böyle bir kurumun önceliği Mimarlar Mühendisler Odası ne yapıyor? Türkiye Barolar Birliği ne yapıyor? Mesleklerini, meslektaşlarının örgütlüyor ve kurtarıyor, yani çözüm sunuyor. Türk Tabipler Birliği yalnızca mesleki haklara, hekimlerine odaklanmalı. Birinci öncelik bu. Ve bir görevi daha var tabii ki, toplum sağlığı görevi de vardır. Toplum sağlığı gözetmek bu kanunda da var. Türk Tabipler Birliği ve tabip odalarının böyle bir görevi de var. Bir halk sağlığı sorunu var ise tabii ki bunu gördüyse, saptadıysa bildirmek durumunda. Buralarda da ciddi iktidarlarla ayrımlar oldu. Fakat öyle bir noktaya gelindi ki mahkemeleşme, insanları öğretim üyesini hapse atma, öte yandan 14 Mart Tıp Bayramı'nı mesela Diyarbakır'da Nükleer Barış Hareketi'nin gönüllüsü bir doktor hanımlı, Alman bir doktor hanım gelip 14 Mart'ta ve Diyarbakır'da işte malum bir arkadaşımız değil tabii ki, örgüt lideri, hapiste olan bir vatandaş için özgürlük vesaire. Şimdi bakın bunlar seçilebilir, yapılabilir ama 14 Mart buna tıp bayramı alet edilemez. Bu benim görüşüm.
Hı hı.
Ve bizim ekibin görüşü de bu. Hekim Güç Birliği bunu reddediyor. Bizim çizgilerimiz çok net, çok açık. Onun dışında her şey, hekim için olan her şey için zaten elimizi taşın altına koyduk. 7 kadın biz bu yükün altına girdik. Elimizden gelen ne varsa yapacağız dedik.
Şimdi üye sayısı düşük dedi.
Üye sayısı düşük. Yani 180 bin tabibi.
İzmir özelinde konuşuyoruz değil mi bunu?
İzmir özelinde büyük odalar.
Hani İzmir böyleyse Türkiye nasıldır diye <laughs> merak ediyorum.
Buradan da temsiliyete geliyoruz. Yani daha fazlayken üye sayısı onaylamadıkları için, Türk Tabipler Birliği Merkez Konseyi'ni onaylamadığı için çoğu insan ayrıldı, istifa etti. İstifa edenler eğer özel sektörde çalışacaksa mecbur tabip odasına üye oluyor. Olmayacaksa ayrılıyor, bitiyor, gidiyor. Yani şeye gider, Tabipler Birliği'ne üye olmak zorunda değil. Bakın bazı farklı ülkelerde farklı, mesela Almanya'da Almanya'nın tabip odasına, daha doğrusu Tabipler Birliği'ne, Association'a eğer üye değilseniz siz diplomanızı alamazsınız. Ama Türkiye'de böyle bir uygulama yok.
Hmm.
İspanya'da da böyle. Çoğu Avrupa ülkesinde yeterlilikler, hekim yeterlilikleri odaları tarafından, merkez chamberları tarafından verilir.
Ama bizde öyle bir şey yok. O yüzden üye olmak zorunda değil bir hekim. Yani yeni mezun bir hekim gider istediği gibi ömrü boyunca kamuda çalışır, emekli olur, hiç de üye olmayabilir. Özel hekimse, özel sektörde çalışacaksa ya da muayenehane açacaksa o mecburen olur. Burada bir gariplik var, bir terslik var.
Evet.
Bunun da bence çözülmesi gereken bir şey. Ne kadar çok katılım, o kadar çok temsiliyet, o kadar da çok istediklerini sunabilmek olanağıdır.
O zaman bu katılımı arttırmak için de farklı çalışmalar gerekecek.
Tabii ki ama en kesin, en kısa hedef işte önümüzde 2 hafta sonra seçim var. Üye olan bütün arkadaşlarımı ben seçime oy kullanmaya çağırıyorum. Kim olduğu önemli değil. Yeter ki seçime oy kullanmaya gelin. Çünkü eğer bu kadar çok şikayet ediyorsak, bu kadar çok işte tabip odası bize ne yaptı, o ne yaptı, bu ne yaptı deyip aidatları, açıkçası yüksek aidatlarımız oluyor. Bu da farklı bir konu ama aslında hiçbir şey değil çünkü başka bir gelir yok odaların. Bunları hiç şey yapmadan, nasıl diyeyim size, ön plana almadan
Bunları bahane etmeyelim diyorsunuz.
artık sahip çıkma zamanı. Hani odaya sahip çıkmak oy kullanmak olur. Nasıl diyoruz? Gelin oyunuza sahip çıkın diyoruz genel seçimlerde. Odanıza bir şey olmasını, bir şey bekliyorsanız, yaptırtmak istiyorsanız gücünüzü ortaya koymak için geleceksiniz, oy vereceksiniz. Nasıl isterseniz verin. Ama yeter ki gelin ve oy verin. Katılımlar o kadar düşük ki, katılım düşükse temsiliyet düşüktür. Ondan sonra da çıkıp gene meslektaşlarım, hani iğneyi kendimize dedim ya, şikayet etme hakkını ben kendi adıma görmüyordum. Ben tabip odasında 2012 yılından beri ilgileniyorum. Kendi çevremde destekliyorum, çalışıyorum. Adaylığım oldu, olmadı. Kimi zaman aday oldu, kimi zaman görev düşerse yaptık. Delegasyon yaptım 2016-2018 döneminde. Daha sonraki dönemde 2018-20 döneminde yönetim kurulu adaylığı oldum. Biz o seçimi kaybettik. Daha doğrusu seçildik ama kaybettik. Yani sonuç olarak kaybettik. Ondan sonraki şu iki sene içinde zaten pandemi dönemi girdi.
Hı hı.
Pandemi döneminde de zaten yoğun bir şekilde sağlık işlerine kendimizi verdik. Öyle olunca da bu sene ortalık biraz rahatladı ve siz dediniz ki bir şey var ama şikayet var. Bir yandan da 3 dediniz. Ben gördüm onu. Siz 3 grup deyince Allah Allah dediniz, 3 grup mu? Ve çok da az zaman kaldı dediniz.
Hı hı.
Ben şimdi burada çok tesadüf masada Son Mühür'ün aylık gazetesini gördüm. Yayın başlamadan önce de Ayşegül Hanım dedim ki ne kadar ilginç bir tarih duruyor.
Evet.
Tabii çok güzel Kadınlar Günü ama bize hatırlattıkları farklı şeyler.
Evet.
8 Mart Kadınlar Günü'nde en üst düzeyde bir açıklamayla hekimler oldukça incindi. Giderlerse gitsinler dendi.
Evet, evet, evet.
Şimdi ama bunu Maaş bazında ya da ücret bazında dile getirmek hakikaten çok incitici oldu. Çünkü hekimlerin ciddi ücret sorunu var. Ciddi maaş sorunu var. Asgari ücret çok güzel oldu. Daha bile yüksek olsun ama bir hekimin maaşının iki asgari ücret olduğunu siz biliyor musunuz mesela? O yazılanlar, gazetede yazılanlar farklı. Maaş. Hekimler ne istiyor? Maaşları öyle performansı, yan ödemeydi vesaire olmasın. Nedir benim hakkım? Onu verin. Bir defa da verin. Emekliliğime yansısın. Ben o maaşı emekliliğimde alayım ki emekli de hekime yaraşır bir şekilde hayatımı sürdürebileyim. Tekrar çalışmak zorunda kalmayayım. Çünkü çalışan bir emekli iseniz sizin maaşınızı da kesiyorlar.
Evet, evet, doğru.
Böyle maalesef sıkıntılı durumlar var. Malpraktis var. Hepimiz sigortalı olmak zorundayız. Onun parasını ödüyoruz. Kurumumuz da bir kısmına katılıyor. Ondan sonra eğer ki bir dava açılırsa, eğer ki bir mahkumiyet söz konusu olursa o zaman sigortanın ödediğini sigorta karşılıyor. Onun üzerine bir hüküm gelirse bunu hekim ödemek zorunda. Hekimlerde bu kadar bir maddi şey yok.
Güç yok.
Artı güç yok. Bir ikincisi yani bariz bir şey, gerçekten hekim hatası, malpraktis, ona yapacak bir şey de yok. Ama çoğu hekimden kaynaklanmıyor. Çoğu kurumdan ve yetersizliklerden ve başka nedenlerden kaynaklanıyor. Bu davalarda da mesela devletin destek olması isteniyor. Malpraktis davalarında kusurun hekime ödetilmemesi devlet tarafından, kurumlar veya devlet tarafından tamamının karşılanmasını biz talep ediyoruz.
Hı hı.